Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Bugün Mobile Legends'ta Nana ile orta koridorda oynayacağız.
Minyonlar doldu.
Ben ilk birinci skill alıyorum. Daha sonra da class alacağım. Hızlı gitmek için hızlı ayakkabılar alacağım. Kırmızıdaysak iki tur yardımcı olabiliyoruz. Birinci skill'le.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Birinci turda. Evet, bu da ikinci turda arkadaşlar.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar. Hayya! Ha! Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Harika oyun.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Bağlantı kesildi. İlk kan.
Miau! Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor. Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Geri çekil. Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler. Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Geri çekil.
Buraya
Geri çekil.
Azıcık anlayayım, manam yok.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti.
Ah be.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı kes. Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok abi nasıl kaçtı ya?
Toplan! Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Zorbalık yapmayı kes.
Katledildi.
Abi biriniz de gelin ya.
Katledildi. Takım arkadaşın geri çekil.
Gerekirse.
Anlaşıldı.
Ya ver şu alfayı da ya.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Tamam abi sen o kuleyi alacaksın.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı. Teşekkürler. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. İki de iki. Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi. Düşman
Lan oğlum bir sallan beni lan. Lan ne kule sevdasıymış be arkadaş ya.
seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
Lan yanlışlıkla şey verdim ya. Asla pes etmem bu arada.
Kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Geri çekil.
Zorbalık yapmayı kes. Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Toplan.
Alice ormana da takılmaya ne dersin?
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Geri çekil. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman kayıp.
Ulan bunlar. Bizim takım çok cahilce oynuyor. Sıkıntı oradan çıkıyor.
Buraya kadar.
Hadi be abi. Bırak şu kuleyi ya.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katledildi. Harika oyun.
Zorbalık yapmayı kes.
Buraya kadar. Harika oyun. Bir kuleyi yıktın.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Geri çekil. Toplan.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Düşman katledildi.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Bir kuleyi yıktın.
Kes. Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor. Zorbalık yapmayı kes.
Kana susamış.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman üçte üç attı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Gel lan.
Toplan. Katledildin.
Nana için üzülme.
Bak mavi peşimde.
Teşekkürler. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun. Saldır. Geri çekil.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Düşman katledildi. İkide iki. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Yay! Takımın kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum. Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyve. Zorbalık yapmayı kes.
Abi beni bir sal be.
Beni
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kule
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Hala kazanabiliriz.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Anlaşıldı.
Zorbalık yapmayı kes.
Hala. Saldır! Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil. Toplan.
Elmalı fırçalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor. Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Saldır. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Geri çekil. Lord'a saldır. Lord'a saldır. Bağlantı kesiliyor.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Bağlantı kesiliyor.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Ay zorbalık yapmayı kes.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Bağla bağlantı kesiliyor. Harika oyun.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar. Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Düşman katledildi.
Zorbalık yapmayı kes. Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Buraya kadar. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi saldırın lan.
Katledildi. Düşman katledildi.
Üzülme.
Oğlum adamlar ne biçim vuruyor be.
Takım savaşı için toplan. Tek git. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Saldır. Seri katil. Saldır. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Geri çekil. Buraya kadar. Tamam.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Geri çekil. Toplan.
Zorbalık yapmayı kes. Hayya!
Lord'a saldır.
Toplan.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Anlaşıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Buraya takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Saldır. Takımın bir kule arkadaşın katledildi.
Zorbalık yap.
Katledildin.
Beni ormana geri götürün.
Saldır. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum. Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Hayır. Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Saldır. Düşman üçte üç attı.
Lan oğlum bir geber ya.
Harika oyun. Üst kuleniz saldırı altında.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Harika oyun. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Lord'a saldır. Geri çekil. Toplan. Geri çekil.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Geri çekil. Düşman lordu katletti.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar. Hang in there.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Seri katile bağladı. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Geri çekil. Saldır.
Annem başkalarını yargıla... Zorbalık yapmayı kes.
Takım arkadaşın katledildi.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Hayya! Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum. Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kendini attı. İkide iki. Üst kuleniz saldırı altında. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar
Geri çekil. Geri çekil.
zorbalık yapmayı kes.
Dalın lan şuna.
Düşman iki
Ormana geri götürün.
Kuleniz saldırı altında. Üstünüz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Yapma be abi. Yapma be abi. Emeğime de yazık ya. Ya beni mi buldunuz üç tane gerizekalı ya?
Bozdu.
Harbi söylüyorum, bu kadar da çöp olunmaz be kardeşim. Silin bu oyunu ya. Ha bir Franco'ya sözüm yok ha şurada. Geriye kalan hepsi çöp.